Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sağlıklı, pişirmeden kolayca hazırlayabileceğiniz nefis kabak söğüş salata tarifini paylaşmak istiyorum. Mutlaka denemelisiniz. Kabak sevmeyenler bile bu tarife bayılacak. Tarifimiz için bir tane kabak kullanıyorum. Kabuklarıyla birlikte kullanacağız. O yüzden güzelce yıkadım. Baş ve dip kısımlarını kestim. Soyacakla ince şeritler halinde kesiyorum. Kişi sayısına göre kabağı arttırabilirsiniz. Kabağın çekirdekli kısmını kullanmıyorum. Kabağın çekirdekli kısmını bıraktım. Sizler isterseniz daha sonra mücver olarak kabağın iç kısımlarını kullanabilirsiniz. Üzerine biraz tuz serpiyorum. Yarım limon suyu sıktım. Üzerine gezdiriyorum. İyice karıştırıyorum. Tamamen kabakların her yerine sostan gelsin istiyorum. Birbirine yapışan kabakları ayırıp güzelce her tarafına sosladım. Üzerine kapatıp buzdolabında bir saat dinlendirdim. Bir saatin sonunda hazır. Üzerine zeytinyağı gezdirdim. Her öğün yiyebileceğiniz kabak söğüş salatamız hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.